Babam gelip beni kurtaracak. Babam beni buradan götürecek.
Abla, bir şey sorabilir miyim?
Tabii canım, sor.
Senin hayalin şoför olmak mıydı?
<laughs> Hayır. Değildi canım. Hayalim bu değildi. Bu başkasının hayaliydi. Kullanmayı bana o öğretti.
Beni dinle. Odaklanmalısın, tamam mı? Gözler yolda, ellerin de direksiyonda olacak. Anlaştık mı?
E- eller yolda, gözler direksiyonda olacak. Ama gözlerimi senden alamıyorum.
Hayır. Gözler yolda, eller direksiyonda. Gülmeyi bırak da arabayı çalıştır. Hadi başlayalım şimdi, hadi.
Neden kızıyorsun? B- böyle yapamam ben.
Nedenmiş o? Yanındayım işte. Hadi yavaşça başla.
Yüce Tanrım.
Evet, düz sür, düz sür. Hey, düz sür. Evet, işte böyle. Aferin, aferin.
Ama yana doğru gidiyor.
Düz git, düz git, düz. Düz, evet. Düz.
N- ne yapabilirim? Gitmiyor işte.
Bence iyiydin.
Hayır hayır, bence iyi değildim. Hiç iyi değildim. Hayır.
Ama denemelisin Kuhu.
Bak Rajeev, ikimizi de öldürteceksin. Lütfen zorlama artık.
Sen evin büyük gelinisin. O yüzden araba kullanmayı bilmelisin. İnsanlar ne der ha? Ya rezil olursa?
Beşinci vites.
Gözün yolda olsun o zaman. Hadi başla. Başla Kuhu. Güzel.
Araba kullanmayı nasıl öğrendin?
Aa, sadece araba kullanmayı değil, son yedi senede çok şey öğrendim ben. Araba, motor, kamyon, otobüs, hatta traktör bile.
Traktör de mi?
Aynen öyle. Yemek yapar gibi araba sürüyordum. Derslerime de arabada çalışırdım. Bu sayede çok şey öğrendim. Para da kazanıyordum. Harika. Öyle değil mi? Ne dersin? Söylesene.
Ben de büyüyünce şoför olacağım.
Hayır hayır. Sen büyüyünce iş kadını olacaksın. Hatta belki doktor veya mühendis bile. Benim başka çarem yoktu. Ramakant amca bana şoförlüğü öğrettiğinde Koyal üç aylıktı. Olamaz. Amca nereye gidiyor bu böyle? Yapamıyorum.
Korkma, düz tut.
Hey! Ah! Ah! Ah!
Dikkatli ol. Direksiyonu düz tut. Hadi.
Ah! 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 Hayır. Bence sen uçak kullan. Hem belki bir gün ben de seninle uçarım. Ona İngilizce de deniyordu. Koyal da demişti. Neydi o? Ee, neydi ya? Pilot. Evet, pilot.
Pilot.
Evet öyle.
Bu arada biliyor musun? Koyal okulda kendini her zaman Çintu diye tanıtıyor. Koyal değil.
Biliyorum. Ona kaç kere yapma dedim ama beni bir türlü dinlemedi.
Bence babasına söyle ona kızsın.
Babası mı?
Koyal'ın babası nerede? Babasından hiç bahsetmiyor. Onun babası ne iş yapıyor hiç bilmiyorum.
Onun burada ne işi var? Hadi çocuklar, okulunuza geldik. Hadi bakalım inin. Hadi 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 hadi. İnin hemen hadi. Hadi hadi hadi.
Bu annemin otobüsü.
Sen bekle.
Aman tanrım annem.
Koyal ne yapıyorsun?
Çintu koş. Yoksa anne seni öldürecek.
Dur Koyal, dur. Bekle. Koyal dur. Benden kaçamazsın. Bekle dedim.
Ben kaçmaktan yoruldum. O beni kovalamaktan yorulmadı.
Bekle Koyal. Dur. Ay, bu kız beni delirtecek. Bekle. Sen elbet eve geleceksin Koyal.
Babası olmayan bir çocuk için ne yapabiliriz ki?
Kesinlikle öyle.
Çocuklar başıboş geziyor. Babası da öyle olabilir mi acaba? Resmen kontrolden çıkmış. Bu arada babası hayatta mı kimse bilmiyor. Ama gariptir ki boynunda evlilik kolyesi var. Ben açıkçası ona bunu sordum ama hiçbir şey söylemiyor. Yedi yıl geçti ama tek kelime bile etmedi. Hatta bazı zamanlarda şöyle düşünüyorum. Ya onu terk etti ya da kaçtı gitti.
Kanu? Benim tatlı kanum nerede? Nereye saklandın? İşte
Tebrik ederim. Kızın oldu. İşte Çandal Malikanesinin anahtarı ve artık geri dönebilirsin. Gidelim mi?
Benden saklanamazsın. Gördün mü? Seni yakaladım. Cehenneme bile gitsen gelir orada seni bulurum kızım. Anladın mı? <laughs> Saklambaç oynamayı çok mu seviyorsun bakalım? İyi sen bilirsin.
Hemen in oradan. Hadi. İn dedim. Beni dinlemeyecek misin sen ha? Sana in dedim. Duymuyor musun sen? Aşağı in dedim Koyal.
Sana defalarca söyledim. Ben Koyal değilim. Çintu'yum. Çintu. Şimdi anladın mı? Artık bana Çintu de. Yoksa...
Yoksa ne söyle?
Düşüneceğim.
Düşünecek misin? İn aşağı.
Ama Çintu ismi daha güzel. Çocukların gözünde kahraman gibiyim. Tam bir yıldız gibi anne. Kimseden korkmuyorum ve kimseyi de dinlemiyorum. Çintu Kumar.
Öyle mi oldu şimdi ha? Bütün çocuklar sınıflarında ders çalışıyor. Sense bütün gün etrafta aylak aylak dolaşıp bir de ağaca tırmanmışsın. Hemen aşağı in dedim sana. Yoksa şimdi göreceksin sen. İn çabuk.
Çintu başkalarının yaptığını yapmaz.
Ne yaparsan yap. Hiçbir işe yaramıyor ve yaramayacak. Beni sinirlendirme. Hemen buraya aşağı in yoksa fena olur.
Hayır, inmeyeceğim.
İnat mı ediyorsun sen? Oraya çıkamam mı sanıyorsun ha?
Evet, çıkamazsın.
Sen beni ne sanıyorsun söylesene. Ben senin annenim, görürsün.
Tamam, hadi gel yakala beni.
Yüce Tanrım.
Bak sana o elbiseyi ben giydirdim. Sakın kirletme. Anladın mı beni?
Aa,
Ah ne kadar da güzel görünüyorsun canım kızım. Şimdi bütün işleri sen yapacaksın canım. Şey aslında ben babanla birlikte dışarı çıkacağım canım.
Bu nasıl bir anne? Kızına düşman gibi davranıyor.
Gel.
En azından masum çocuğu bağışla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.